Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi şu görmüş olduğunuz yer küçük bizim kafesimiz. Bu kafese gurk tavuğu bastıracağız. Şimdi tam olarak ne yapıyoruz? Şunu söyleyeyim. Bir tane tavuğumuz gurk olmuş ama istediğimiz yerde yatmıyor. Böyle durumlarda tavuğun yerini değiştirmek istiyorsanız gece vaktini kullanmanızda fayda var. Hatta gece vakti kafasına poşet bile geçiriyorlar. Çünkü tavuklarda tavuk karası denilen aslında insanlardaki hastalık olarak bu şekilde adlandırılır. İnsanlarda bu hastalık olduğunda, yani akşam vakti görme kaybı olan insanlarda tavuk karası denilen bir hastalık türüdür aslında bu. Tavuk karası vardır. Yani akşam vakti görmezler. Çok az görürler. Dolayısıyla akşam vakti gurk tavuğun yerini değiştirdiğimiz takdirde genelde daha başarılı oluruz. Şimdi bu şekilde bir yer ayarlamış ailem. 15 adet yumurta koymuş. Kapatıp kapatamayacağını bilmiyoruz tabii ki. Kapatıp kapatamayacağını bilmiyoruz tabii ki. Ama göreceğiz. Buraya bir tavuğumuzu yerleştireceğim. Biraz tüylü geniş bir tavuk. Muhtemelen kapatır diye umuyorum. Burada ayrıca duracak. Yemini vesairesini de ayrıca ayarlayacağız buraya. Aslında daha otlu güzel bir zemin olması lazım. Öyle ayarlamakta fayda var. Fakat şimdi maalesef bizim burada kuru ot bulamadık. Hayvan da birkaç gündür sıkıntı yaratıyor. Dolayısıyla bu şekilde yatırmayı düşünüyoruz. Tavuk zaten belli oranda kendisi ayarlıyor. Kuluçka makineleri gibi olmuyor. Bu konuda daha başarılılar. Şimdi ben şöyle bir kümese doğru gideyim. Tavuğumuzu alayım. Muhtemelen hayvanlar birazcık ses de çıkaracaktır bu süreçte. Rahatsız edeceğiz ama tavuğumuzu alacağım. Getirip oraya yatıracağım. Sizlere de göstermeye çalışacağım. Tavuğumuzu çok şöyle rahatsız etmeyecek şekilde hemen şimdi kamerayı da kapatacağım. Bu şekilde buraya yerleştirdik. Ben onu göstermiyorum hemen çünkü hareketleniyor ışığı görünce. O yüzden şurada diğer bir tane bunun da videosunu çekiyorum. İlerleyen zamanda inşallah başarılı olduğumuzda göstereceğim. Başka bir hayvanımız var. Bunda bir hastalık var. Hastalığını tedavi etmeye çalışıyoruz. Her neyse, asıl işimize geçecek olursak gurk tavuğumuzu rahatsız etmemek için ışığını tutmuyorum oraya. Bu şekilde geceleyin yatırıyoruz. Umarım yatar. Tabii bu her zaman %100 başarılı olacak diye bir şey yok. Ama gündüz vaktine göre her zaman çok daha başarılıdır.
Bu şekilde getirdim. Yumurtaları da benimseyip üstüne yatarsa. Bugün 26 Mart 2023. 21 gün sonra civcivler çıkmış olacaktır diye umuyorum. Çok daha fazla ses etmeden şu görmüş olduğunuz çinkoyu da kapının önüne dayayarak, hayvanın kapısının önüne dayayacağım çünkü orası cam. Camdan rahatsız olur dışarıdan göründüğü için diye kapının önüne onu da dayayıp artık gideceğim. Umarım hayvan da yatmış olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. 21 gün sonra civcivlerle beraber göstermek dileğiyle. Herkese hayırlı günler.